Tarih 1 Şubat 2024. İşte şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda neler olacak diye soracak olsanız, bu videoda şu anda aldığımız parçaların montajını yapacağız. Şu anda eski bilgisayarımdan bir tek kasayı değiştirmedim arkadaşlar. Bir de depolamayı değiştirmedim. Depolama zaten önemli bir şey değil. Değiştirmeye değecek bir gerekçe değil. En azından işimi gördüğü için değiştirmeye gerek görmedim ancak. Kasamız aynı. Kasayı çok seviyorum. Çok hoşuma giden bir kasa. Kendisi zaten burada. O yüzden hani gelecekte de kullanabileceğimi düşündüğüm için ve gerçekte de sıfır fiyatı pahalı olduğu için değiştirme gereği duymadım. Hem fiyatına ötürü hem de bana gösterdiği kendi ihtişamından dolayı değiştirmek istemedim açıkçası. Dolayısıyla bu açıdan devam ettim. Aldığım sistem biliyorsunuz YouTube videolarını çekiyorduk. Kullandığım bileşenleri ben hep video açıklamalarına koyuyordum. O sistemi kullanıyordum. Hazır bir sistemde kuruluydu, hazırdı. Şimdi o elimdeki parçaları satıp masa üstüne en güzel özelliği bu. Yeni bir sistem kurma aşaması, building, PC building dediğimiz aşamadayız. Ve zaten bilgisayarı kendim montajlayacağım için herhangi bir desteğe de gerek duymuyorum. Dolayısıyla yapması da keyifli, bilen için özellikle, bilmeyen için biraz risklidir. Korku dolu bir montaj olur genelde, yanlış yaparım korkusuyla. Ama keyifli bir süreç, biraz maliyetli belki, tabii öyle bir durum da var ama herkesin artık yeni videolarda, yeni yayınlarda çok keyif alacağını, en azından akıcılık anlamında, grafik anlamında artık çıtayı daha da bir üst seviye değil, 3 üst seviye çıkaracağımız bir sistem diziyoruz. Geldik en baba parçalardan bir tanesi anakarta geldik. Burada markadan yine ödün vermiyoruz. Yine aynı markadan gittik. Sadece modeli yükselttik.
Artık giriş seviyesiyle orta segment, orta üst segment arası bir anakart kullanacağız. Çünkü artık sistemimiz dediğimiz gibi yükseliyor. Dolayısıyla anakart da doğru bileşenleri, verileri vermesi adına uyumluluk, donanım açısından önem taşıyor. Aslında çok göz ardı edilen parçalardan bir tanesi. Çok fazla bütçe ayrılmayan veyahut da göz önünde bulundurmayan, değer verilmeyen iki parçanın bir tanesi. Biri bu, biri de güç kaynağı. Kullandığımız model arkadaşlar msi B550M Pro VDH Wi-Fi modeli. Bu model arkadaşlar, bunun bir de Wi-Fi olmayan modeli var. O da biraz daha fiyat farkı aralarında. Çok fiyat farkı yok ama geleceğe yatırım olarak en azından AM4 açısından kullanabilecek en mantıklı, en fiyat performans, hakikaten fiyat performans olacak ürünlerden bir tanesi. İçerisindeki özelliklere gelecek olursak zaten anakartın kendisini göstereceğim. Orada detaylarını barındıracağız arkadaşlar. Onun dışında anakartın görünüşü şu şekilde. Zaten biraz daha orta segment hissettirdiğini ve orta üst arası hissettirdiğini söyleyebiliriz. Gerçekten bizim sistemimizi yeterli bir şekilde karşılayacak model arkadaşlar. Bu arada bir şeye değinmek istiyorum. Aldığım parçaların hepsi sıfır arkadaşlar. Sıfır fiyatını aldım. Yani ikinci el herhangi bir parça kullanmadım. Bir herhangi kablo bile ikinci el değil. Sıfır aldım. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Aldığım tarih ve şartları da tekrardan göz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, sistemin en önemli parçalarından bir tanesi olan anakarta geldik arkadaşlar. Anakartımız işte bu şekilde görüyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz sıvı soğutma Deepcool'un Gammaxx serisinden LE520 modeli. Kendisi 240 mm sıvı soğutması var. Aynı zamanda RGB'li desteği de bulunuyor. Kasanızda veya anakartınızda RGB desteği varsa uyumlu bir şekilde gerekli doğru bağlantı yaparak RGB ışıklandırma özelliğini kullanabilirsiniz. Bir de LS520 modeli var. Onun da tek özelliği mavi olması lazım. Tek renki rainbow diye geçiyor. O şekilde bir özelliği var. Çok da aralarında fiyat farkı yok. Yani alacaksanız eğer RGB özelliğiniz varsa veya geleceğe yatırım bir şey istiyorsanız bunu öneririm. Deepcool üzerinden. Arkada gerekli teknik özelliklerinden belirtiyor. Çok fazla detaya girmeyeceğim. 120 mm tanesi 240 mm bir sıvı soğutma özelliği var. Şu an yaklaşık 6-7 aydır kullanıyorum açıkçası. Kendisinin performansını gayet memnun olduğunu söyleyeyim. Çok da ucuz bir fiyatı var. Yani cüzi diğer rakiplerine göre. Şu anda herhalde 2200 lira falan olması lazım. Ben de o fiyatlarda 2000 küsur almıştım. AM5, AM4, Intel LGA 1700, 1200, 1151, 1150, 1155 soketlerinde de uyumlu. Yani ben bunu AM4 sistem olarak kullanıyorum. Hala AM4 olarak kullanacağım. AM5'e geçeceksem şayet AM5'te de uyumlu olarak kullanabileceğim. En önemli özellik bence AM4 kullanıcılarının AM5'e geçecekse eğer hani parça değiştirmemesi adına uyumlu soket bence tercih etmeleri gerekiyor. PC bileşenlerinin en can alıcı noktalarından bir tanesi, aslında o da pek önem verilmiyor. Genelde ekran kartı kadar değerli verilen bir parça değil. Hani yine bir değeri var, olması gereken bir bileşen işlemci arkadaşlar. Burada biraz abarttım <laughs> açıkçası. Yani zaten o seçeceğim size birkaç gün sonra, yani aynı gün diyeceksiniz ama videoda göreceğiniz ekran kartını almamdaki sebep bu işlemci oldu. Daha üst modelini de alabilirdim ama ben bunu istedim, bunu tercih ettim. Arkadaşlar burada biz AMD, yine AMD'den vazgeçmiyoruz. Ryzen 5 5500 kullanıyordum biliyorsunuz. Videolarda, yayınlarda o işlemciyle biz sizlere videoları, yayınları paylaşıyorduk. Şimdi artık biraz artık cılkını mı çıkarttık, nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. <laughs> Umarım gözüküyordur. Odaklaması lazım. Odaklayamadı. AMD Ryzen 7 5700X 3D arkadaşlar. AMD Ryzen 7 5700, ya konuşamadım. AMD Ryzen 7 5700X 3D. Peki nedir bu işlemci? Yani neden bunu aldım? Neden AM5'e geçmedim? Benim AM5'e geçmemdeki en büyük sebep bir bu. İkincisi ise DDR5'teki fiyatlandırmaların hala çok yüksek olduğunu düşündüğüm için ben DDR5 bir sisteme geçmedim.
AMD işlemcinin en önemli özelliklerinden bir tanesi ise kendisinin 8 çekirdek 16 thread parçasının olması ve en önemlisi 3D işlemci olması ve 96 MB ön bellek L3, 4 MB L2 ön bellekle beraber 100 MB gelen bir ön bellek, ardından 3 GHz bir temel frekans ve 4.1'e kadar ulaşabilen bir overclock frekansı diyebileceğimiz bir değerleri sahip. PCI Express 4.0 sürümüne sahip kendisi. Aynı zamanda 105 wattlık bir TDP değerine sahip kendisi.
2024 yılının çıkmış AM4 işlemci olması ve AM5, DDR5, Intel ve AMD işlemcilerle hala yarışabiliyor olması yani gerçekten inanılmaz bir değer. Fiyatlandırmasına göre de gayet uygun olduğunu, tabii ki yine de Türkiye şartlarında pahalı olduğunu söyleyebilirim. Kendisinin 3D işlemcili olmasıyla beraber içerisinde 7 nanometre bir transistör mesafesiyle geliyor. Oldukça güzel bir değer ve en önemlisi CSGO, Valorant gibi böyle işlemci bazlı oyunlarda 3D işlemcinin normal işlemci ve normal artı X işlemcilere, AMD Ryzen işlemcileri için konuşuyorum. Örneğin 5600 ve 5600X, 5700, 5700X işlemcilere nazaran çok ciddi bir fark koyduğunu söyleyebiliriz. Özellikle oyun oynamak isteyenler için bu işlemci birebir. Gelelim en baba parçalardan bir tanesi olan ekran kartına. Burada tercih ettiğim ekran kartı Sapphire Pulse AMD Radeon 7800 XT, RX 7800 XT kullanacağız. Kendisinin en önemli özelliği burada 16 GB bir belleğe sahip olması ve gerçekten şu 2025 yılı içerisinde 16 GB bellek gerçekten çok fazla fazla yeterli. 2K oyunlar için özellikle ben keza monitörümden ötürü 1080p'de kendisini kullanacağım. GDDR6 bellekle beraber gelmesine karşın 3840 birim bir gölgeleme ünitesi bulunuyor kendisinin. Aynı zamanda RDNA 3.0 bir mimari var. Kendisi gerçekten güçlü bir işlemci mimarisine sahip. 2023 yılının sonlarına doğru çıkmış bir ekran kartı kendisi aynı zamanda. Ve tavsiye edilen kendisine güç kaynağı 700 Watt. Ancak biz burada 750 Watt bir güç kaynağı kullandık. Oyun frekansı 2124 MHz, arttırılmış overclock frekansı ise 2430 MHz. Kendisinin 5 nanometre transistör mesafesi bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda 8 artı 8 16 pin güç bağlantısı istiyor. Gerçekten oldukça güçlü bir ekran kartı. Kendisinin rakibi ne diye soracak olursanız 4070 ile 4070 Super arasında, hatta 4070 Ti bile ile karşılaştırılabiliyor kendisi. Evet, gelelim güç kaynağımıza. Burada Deepcool PK750D modelini kullanıyoruz. 750 Watt bir güç kaynağı bu sisteme fazla fazla yetecektir kendisi. Dolayısıyla biz burada bunu kullandık. Kendisi 80 Plus bronz sertifikaya sahiptir.
Gelelim RAM'lere. Burada TwinMOS DDR4 Concord modelini kullanıyoruz. Kendisi DDR4 3200 MHz CL16 değerine sahip iken kendisinin 16 GB belleğini kullanıyoruz. Burada iki tane parça görüyorsunuz ama 16x4 64 GB RAM kullanıyoruz. Sistemimizde de böyle bir yükseltme yaptık. Kendisini ben 1200 TL'ye aldım. Bu fiyata bence gerçekten iyi bir değerlere sahip. Tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Ön yargılı yaklaşmıştım çünkü internette fazla bir incelemesi veya bir yorum yok. Ancak TwinMOS'un ilgili gelecek olursak 1998 yılında kurulan bir firma ve köklü RAM SSD depolama birimleri üreten bir firma kendisi. O yüzden ondan ötürü ben de bu markayı tercih ettim arkadaşlar. Ve sistem bileşenlerimize sonuna gelecek olursak AMD Radeon RX 7800 XT, AMD Ryzen 7 5700 X3D işlemci kullanıyoruz burada. Anakart olarak MSI B550M Pro VDH Wi-Fi modelini kullanıyoruz. RAM'de ise TwinMOS 16x4 DDR4 3200 MHz CL16 gecikme değerine sahip bir RAM kullanıyoruz. Deepcool'un L520 240 mm sıvı soğutma kendisini eşlik ederken aynı zamanda 512 GB'lık MP33 Team markası NVMe M2 SSD kullanıyoruz. Aynı zamanda High Level 2 TB SSD bize eşlik ediyor. Hard disk olarak şu anda ekranda hard diski görüyorsunuz ama ben şu anda onu kullanmıyorum arkadaşlar. Yerine 2 TB'lık bir M2 SSD alacağız. Kasa olarak Cougar Gemini S Iron G RGB EATX Mid Tower bir kasa kullanıyoruz. Benim eski sistemde olan kasa. Ben yeni sistemde de bu kasayı kullanıyorum. Oldukça memnunum kendisinden. Aynı zamanda ekipmanın son parçası olarak sistemin son parçası Deepcool PK750'de 750 wattlık bir güç kaynağı kullanıyoruz. Kendisi dediğim gibi 80 Plus Bronze sertifikaya sahip. Ekipmanlar olarak kullandığımız parça zaten YouTube videolarında görüyorsunuz. G29 video, direksiyon setini kullanıyoruz vitesiyle beraber. Logitech'in web kamerası C270, mouse'u G102, klavyesi G413. Gamepad olarak Monster Pusat Clutch Gamepad yeni aldım kendisi, yeni kullanıyorum. Memnunum gayet. Şu anda kaydettiğim ses kaydı yaptığım HyperX Quadcast mikrofonu kullanıyorum. Aynı zamanda kullandığım kulaklık ise Rampage X-Fury 7.1 Wireless modeli. Monitörümüz LG CN 650B 144 Hz 1 milisaniye değere sahip 23.8 AMD FreeSync özelliğine sahip bir monitörü ve Mousepad'imiz GoLite 70x30 RGB bir mousepad. Aynı zamanda X-Prime Zeus versiyon 2 game oyuncu koltuğunu kullanıyorum arkadaşlar. Sistemim bu şekilde gayet pahalı ve kendi parçalarına göre değerli şeyler seçmeye çalıştım bütçemize göre. Ortaya da böyle bir şekil çıktı. Umarım herkese daha da güzeli uygun olur. Daha da güzel nasip olur. Bu videoyu gerçekten uzun vadeli bir video oldu. Uzun vadeli bir video çektik. Oyun testleri açıkçası yapmadım arkadaşlar. Yani oyun testi yaptım ama videosunu çekmedim. Gereken değerleri aslında çok fazla ölçme şansım olmadı kendi hayatımdaki yoğunluktan ötürü. Dolayısıyla oyunlarda da hiçbir sorun, ben açıkçası zaten sistem yeni. Hiçbir sorun yaşamadım. Eski bilgisayarıma göre en az 3,5-4 kat daha fazla güçlü bir performans sergilediğini kesinlikle söyleyebilirim. Arada gerçekten epik bir fark var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz görsel 1 Mart 2025 tarihine ait son görselim artık. Bunu video şu an kaydetmeden, montajını yapmadan ben çektim. Dolayısıyla bilgisayarın son halini görünsün diye yapmıştım. Böyle bir sistem ortaya çıktı. Umarım herkesin daha da güzel, daha da iyi sisteme sahip olur. Yorumlarda belirtin. Hangi parçalar kullanılabilirdi, nasıl yapabilirdik? Eleştirilerinizi yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda eğer içeriklerimi beğeniyorsanız abone de olmayı ihmal etmeyin. Yayınları yapıyorum Twitch, Kick aynı şekilde zaten kanalda bulunuyor. Takip edebilirsiniz. Orada bu bilgisayar yayınlarımı yaptım bu arada. Yayın tekrarından bilgisayar performansını az çok görebilirsiniz. O da size bir ipucu olur. Onun dışında ben sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.